Bu arada gelip YouTube videosunun altına o gün böyle böyle dedi, halbuki öyle bir şey demiyorduk falan diyenlere inanmayın. Onlar bizim toksik grup arkadaşlar. Hatta montajer onları görürsen banlarsın. Twitch linklerinde bulup chatten banlarsınız. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Yalan abi, ayıp yaptığın abi, abi ayıp, elim ayağım titriyor abi. <laughs> Hep siz beni delirteceksiniz lan. Hayırdır? Ben Rod doksan altıdaki taksiciyim. Tüm chat toksik artık, bundan sonra kontrol edemezsin. Hadi. Hadi oğlum. Baş edilmez bu arada. Dur açayım da. Kızmayın lan, tamam şaka yaptım amına koyayım. Ne kızıyorsunuz? Allah Allah. Satarım evi ha.